Merhaba arkadaşlar, ben Metehan. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Pocket Edition 175. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Evet, Foxy morga götürmüştük. Bugün de mezarlığa gömdük. Foxy'nin oynadığı bölümler 135. bölümle 175. bölüm arası. Doğum tarihi 25 Temmuz 1998, ölüm tarihi 12 Eylül 2020. Evet. Foxy'nin ölüm haberini aldım. Ben önce kardeşimi kaybettim, sonra da arkadaşımı. 175. bölümün sonu. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Bu videoya istediğiniz beğeni ve istediğiniz like atabilirsiniz. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.